Kayseri'den herkese selamlar. Beştepe'deyiz. Yine en sevdiğim yerlerden bir tanesindeyiz. Bir bakalım bakalım içeride neler varmış. Haydi bakalım. Evet, Beştepe'den selamlar herkese. İçeriye geçiyoruz. Yine en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Kayseri'ye geldiğimde her zaman buraya gelirim. Buyur teyze, buyur dayı. Teşekkürler. Yine hikayelerle dolu olan bir yer. Şöyle. Kayseri evi diyor. Dedeler, amcalar burada. Dayılar. Burada neler var? Bir hikaye var. Karşılıklı konuşuyorlar. Dedem ne anlatıyorsa bu da düşünüyor. Bunlar da <laughs> sazcı dayı galiba türkü söylüyor. Bu da diyor yahu Allah Allah diyor. Burada da bir oyun var. Tabii yukarıya çıkmıyoruz. Yukarı yasak. Burada neneler var, ablalar var, teyzeler var. Anneannem, babaannem. Ne yapıyor? Kıyma mı? Kıyma çekiyorlar. Teyze kolay gelsin vallahi. Şu da kim? Kızı mı, gelini mi? Dedi küçük bir kız var la. Sucuklara bak la. Kayseri sucuğu la. Dedi küçük bebek varmış la. Ekmek mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Erişte mi? Bu ne bu? Erişte galiba. Burada ne diyor? İş odasıymış. Bayanların çalıştığı yer. O zaman bunlarki zamandaki giysiler. Böyle giyiniyorlarmış. Teyzem sevinçli, mutlu. Bunlar gelinler galiba çalışıyorlar. Kesiyorlar. Kimi kesiyor, kimi açıyor. Şimdi bir de buradan gidelim. Burası yatak odası galiba. Işıklar da güzel yanıyor ha.
İki yatak. Nenem bakıyor. Kuş kafesi de varmış. Ne kadar güzelmiş ya. Bu ablamız neler yapıyor böyle? Çalışıyor valla. Sanki gerçekten canlı gibi ya. Çalışacak sanki. Gerçek gibi. Çalışıyor sanki. Bunlar terlik mi oluyor? Zamanda böyleymiş demek. Hayat böyleymiş. Zamanda. Şu içeriye bir geçelim. Oo, bak. Dayı burada bir aile var. Herkese bir isim vereceğim. Şu dedenin adı Cuma olsun. Afiyet olsun Cuma dede. Şu nenem de Sebiye olsun. Şu abi de Mehmet olsun. Şu kardeşimiz de Mahmut olsun. Kızımız da Songül olsun. Bu da Ayşe bacımız olsun. Yemek yiyorlar. Afiyet olsun vallahi. Altınları da güzelmiş ha. Gerçek mi? <laughs> Cebe mi atsak? Ne etsek vallahi. Bir de son bir oda var burada. Tabii yukarıya çıkamıyoruz. Yasak. Ne kadar güzel var ya. Yine en sevdiğim bir yer. Hayvanlar var burada. Ördek olsun. Su da buz mu tutmuş? Buz tutmuş. Bunun adı neydi ya? Ördek bunlar. Kaz mıydı? Buz tutmuş ya. Tüh. Şansınız yok. Ha, orası açığımış ileride.
Çeşit çeşit ördek çeşitleri var. Valla beni gördüler bağırıyorlar. Lan ne bağırıyorsun? Allah Allah. Yazık ya, yeşillik yok. Oo, üşüyor. Bu ne bu? Güzel bir ağaç. Tabii güneşte değiyor. Vay, yeşillik olsaymış verirdim. Yeşillik, mısır, ekmek. Yazık ya. Bir yeri donmuş, bir yeri açık ya. Dur bir bakalım yeşillik alabilir miyim? Şimdi dövüşürler ya. Gel. Gel. Bir anlaşma yapalım gel. Sana bir tane, sana da bir tane gel. Tamam mı dayı? Ah. Tamam mı? Al git. Eyvah, sülalen geliyor be. Eyvah eyvah. Buna ne diyorlar ya? <laughs> Ama ya. Şuna bak ya. Hepsi bana geliyorlar la. Ya yeşillik olsaymış, ekmek olsaymış ya. Veremem ki. Buz tutmuş. Yazık. Allah Allah. Ah. Ah. Yavaş. Yavaş. Kavga yok. Bak. Dövüş kavga yok. Sen Kayserilisin, hemşerimsin. Çekil. Hepsi bana geldiler. <laughs> Oh merde. Vallahi ekmek olsaymış. Tüh. Bak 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 bak. Oie de Toulouse diyorlar buna ya. Türkçesi neyse.
Erkilet'ten Hisarcık'tan çık da gel. Erkilet'ten Hisarcık'tan çık da gel. İncileri sıra sıra dizde gel. İncileri sıra sıra dizde gel. Ben çalayım siz oynayın koçlarım. Alaçayır çala siz oynayın koçlarım. Ellerine zillerini tak da gel. Ellerine zillerini tak da gel. Hacılar Sakar yan yana, Hisarcık Kıran artık kol kola. Erciyes göz bebeğimiz, aslan gibi Kayseriliyiz. Biz koç gibi Kayseriliyiz. Hacılar Sakar yan yana, Hisarcık Kıran artık kol kola. Erciyes göz bebeğimiz, aslan gibi Kayseriliyiz. Biz koç gibi Kayseriliyiz. Gır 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 fındıkları, çal zilleri kaşıkları. Gecelere doyulmasın, bizde sabahlar olmasın. Bizde sabahlar olmasın. Gır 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 fındıkları, çal zilleri kaşıkları. Gecelere doyulmasın, bizde sabahlar olmasın. Bizde sabahlar olmasın. Var üstüne. Çok meşhurdur Kayseri'nin mantısı, çok meşhurdur Kayseri bastırması. Evlerde dokunur bitmez halısı, köylerde dokunur bitmez halısı. Kızların çektiği cefa acısı, kızların çektiği cefa acısı. Çok şükür yok bizde başlık parası, İyi ki yok bizde başlık parası. Hacılar Sakar yan yana, Hisarcık Kıran artık kol kola. Erciyes göz bebeğimiz, aslan gibi Kayseriliyiz. Biz koç gibi Kayseriliyiz. Hacılar Sakar yan yana, Hisarcık Kıran artık kol.